Nereye konu nereye gider bilmiyorum. Ya konu nereye gider? Şu alan, şu direkten şurası bizim kendi tapulu malımızdı. Burada üç sefer, dört sefer imar değişikliği yapıldı. Gittiler belediye şu binanın oradan bir daha yol açtılar bana. Orayı kapattım, orayı da açtılar. Am, ben bu yolu kapattım. Tapulu kendi malım olduğu için şu an belediyeden de, zabıtalardan, yetkililerden gelenler de oldu. Gene bir çözüm bulunmadı. Tekrar gittiler arkadaşlar. Bu yolda bu şekilde kapalıdır. İş görtüremiyoruz belediyede. Herkes birbirlerinin üzerine atıyorlar. Yani büyük bir sıkıntımız var belediye ile ilgili. İmarla ilgili daha büyük bir sıkıntımız var. Yani e, muhatap bulamıyoruz yani. Kime ne derdimizi anlatacağımıza muhatap bulamıyoruz. Ben belediye başkanlarımızdan, yardımcılarından, kendilerinden bu durumu bir an önce çözmelerini rica ediyorum. Gereğin yapılmasını ilgililere aktarıyorum. Arsa sahibiyim. İkinci küçük sanayinin arkasında imara açılan arsalarımızla ilgili bir sorunlarımız, sıkıntılarımız var. üç yıldır, dört yıldır bununla mücadele veriyorum. Çözemedim. Hala da çözemedim. Belediyeden muhatap bulamıyorum. Şu an resmi olan e, benim arsamdan yol geçiyor. Ben bu yolu resmi haklarımdan dolayı kapattım. E, çevrelerinde de e, artı resmi tekrar yollar var. Açılmadı. Belediye gelip buraları yolları açmadı. Artı ada parsellerinde e, çok büyük bir oynama var, kaydırma var. Hani olumsuz yerlere benim arsalarım gitmiş. Artı on dört bin metre, yirmi üç bin metre yerimden on dört bin metre yere, metrekare yer kaldı bende. Yani bununla ilgili belediyeyle ilgili hiçbir şekilde muhatap bulamıyoruz. Bu sorunların çözülmesini istiyoruz. Trafiğe yolu niye kapattım? E, tapulu şahsi arsam olduğu için, buralarla ilgili çalışma olmadığı için ben e, depo yapacağız. Biz buraya depo yapamıyoruz. Belediye e, çivi çaktırmaya izin vermiyor. Kafalarına göre sürekli burada proje değişiyor. Bugün gittiğimde belediyenin bana söylediği, orada imar değişikliği var. Tekrardan senin arsan geriye kayacak.
Artı benden e, iki sene önce, üç sene öncesine satın almaya gelen vatandaş arsamı bana çok gelir deyip de alamadığı yeri benim bu, bu sefer de arsama geçti. Hiçbir bedelsiz benim yerime geçti nasıl geçildiyse. Bu belediye ile ilgili el altından çevrilen artık bir şeyler mi var, neler var onu bilmiyoruz. Ee, bizim burada e, sanayi ticari olarak buraları imara açıldı. Ticari imara açıldıktan sonra burada herhangi bir alt çalışma olmadı. Herhangi bir e, proje çalışması olmadı. Sadece sürekli imar açıldı, imar değişikliği yapıldı. Sürekli yerlerimiz kaydı. Yani buradaki sadece benim isteğim değil bu. Burada sanayide bir sürü esnaf var. Esnaflarla da konuşabiliriz. İnsanların sanayide sıkıştığı için buralara kaymasını istiyorlar. Burada kimse gelip de yeri alamıyor. İmara ileride bir yerimiz var. E, kooperatif kuruldu ama alt çalışma olmadığı için esnaf oraya gitmiyor. İmar sorunun çözülmesini istiyoruz. Artı haklı bir şekilde, eşit bir şekilde burada yüzde kırk imardan e, kesinti var. Yüzde kırk imar kesintisi var. Haklı bir şekilde adaların, parsellerin e, yerlerinde olup, projeye göre yerlerinde olup başka yerlere atılmasını istemiyoruz.